Peki Borusan Boru var. Caner Bey sormuş.
Borusan tarafı tabii şöyle, geçen sene inanılmaz bir hareket etmişti hatırlarsak, yani işte otuz liralardan bin liralara kadar e, gelen bir hareketin içerisinde kalmıştık. E, bu hareketin büyük bir düzeltme hareketinin içerisindeyiz. Zaten aslında Borusan e, genel anlamda çizdiği konjonktür içerisinde iki bin yirmi dördün şirketin yapılanma yılı, hani o bilançolardaki baskıların geleceği yıl olduğunu aslında bir miktar bizlere anlattı. Onu da gördük. E, burada tekrar güzel bir dip hareketi oldu ama hani şunu görmek lazım. Şirketin toparlan, ya iyi bir şirket bu arada. Hakikaten muazzam şirketlerden biri. Bu dönem e, şirketin nadasa bıraktığımız dönemlerden biri. Benim henüz radarımda değil. Fakat teknik olarak artık önemli bir eğilim gösteriyor. Şu olabilir. dört yüz otuzlara doğru geri çekilmeler aslında hala yükseliş e, oluşturabilecek bir trendin tekrar bir teyidi gibi. dört yüz otuza kadar geri çekilmeyi bu arada burada eğer pozisyonunuz varsa sineye çekmeniz gerekiyor. Ama ne zaman ki dört yüz otuz dört yüz arasındaki o destek bandı kırılır, bu sefer sıkıntı büyük olur. Bir daha yükseliş hikayesi uzun bir süre gelmeyebilir. O yüzden dört yüz otuz dört yüz arasındaki desteğin çok net tutulması lazım. Kısa vadede beş yüz e, hattı tutulmalı. Hala şunu demeye çalışıyorum. Marj çok geniş. Bu yüzden de burada mal taşımak biraz uzun vade ve biraz düşük montanlı olmalı. Ben şimdilik mal taşımak istemem. E, ama şu teknikte dediğim seviyeleri koruyabilirse yavaş yavaş tabanını oluşturdu artık. Bir daha dip seviye görmeyeceğiz gibi görüntüsü var. Üzerine bilançolarla birlikte tekrar hikayeyi konuşuruz.